Bütün viskilerin anası biradır. Her alkol tutarsın. Bu akşam Scotch Blue içerim. Tadına da doyamadım. Sağlığınıza arkadaşlar.
Ertan Market ile İçki Sohbetleri YouTube özel kanalımıza hoş geldiniz. Evet, programımız sizlerden gelen yoğun ilgiyle devam ediyor. Birbirinden renkli konuklarımızı Ertan Market içerisinde ağırlamaya devam ediyoruz. Evet, tekrardan Turgay Konti bizlerle beraber. Gerçekten inanılmaz şekilde izleyicilerimizden istek geldi. Viski ile ilgili anlatılacak çok şey var demiştik. Bugün ilk sorumuz viski kaç kaloridir? Çünkü özellikle bayanlar soruyor, kilo yapar mı viski?
Şimdi viskide şeker yoktur. Viskide kalori vardır. Viski esasında kilo yapmaz. Viskinin yanında kullandığınız mezeler kilo yapar. Yediğiniz gıdalar kilo yapar. Normalde baktığınızda bir viski, bir duble viski bir muzdan daha az kalorisi vardır. Söyleyebileceğim en iyi anlatım bu şekildedir.
Evet, bu da demek oluyor ki gönül rahatlığıyla viskiyi tüketebilirsiniz.
En rahat içeceğiniz alkol viskidir. Yani en az sizi rahatsız edecek viskidir.
Evet, özellikle hep kalp doktorlarının önerisi gibi gösterilir. Günde bir kadeh viski kalbe iyi geliyor diye. Bu doğru mudur?
Kanı hızlandırır. Yani bu ben de anjiyo olmuş biriyim. Doktor bana ilk günden söylediği bir duble, böyle duble değil, bir duble viski iç her akşam. Yani kanı hızlandırdığı bir gerçektir yani.
Evet. Peki duble dediğiniz zaman şu anda sizin bardağınızda da viskiniz hazır.
Tek.
Bu bir duble midir?
Tek duble. Yani 5 cl demektir.
Evet. Peki viski bozulur mu?
Viski bozulmaz. Ancak korumak zorunluluğu var. Yani viskiyi güneş ışınlarına maruz bırakmayacaksınız. Çok aşırı nemli yerde viskiyi tutmayacaksınız. Mümkün mertebe oda sıcaklığında tutulacak viski. Bunun dışında yüzlerce yıl viski bozulmaz. Bunun örnekleri Antarktika'da yaşanmıştır. 130 yıl önce gömülen, buzun altına gömülen viski günümüzde çıkmış ve şu anda Antarktika'da müzededir, bozulmamıştır. Markası da Waken Makay'dı.
Evet. Peki şimdi bozulmamıştı deyince viski kapağı açıldıktan sonra ne kadar sürede tüketilmelidir?
En çok 6 ayda tüketilmesi lazım. Yalnız açıldıktan sonra kapağı sıkı kapanmalıdır. Başka türlü hafif açık olursa viski içindeki alkol uçmaya başlar ve o lezzetlerini yitirmeye başlar.
Evet. Yani kapağı açtıktan sonra 6 ay sonra tüketemiyorsak onu artık kullanamayız.
6 ay içinde yani eski tadını alamazsınız. Yan yana başka bir şişe açtığınızda farklılığı hissedersiniz zaten.
Hı hı. Evet. Peki viskide kapak mı yoksa mantar mı önemlidir?
Şimdi o önem meselesi değil. Blended viskiler genellikle, çünkü bazı işte bir Blue Label mantardır ama blended'tir.
Hı hı.
Bunun gibi çok değerli viskiler vardır. Onlar kaliteli olduğundan dolayı, yani lafı getireceğim yer, kaliteli viskiye mantar kullanılır.
Hı hı. Evet. Kaliteli viski de.
Viskiye genellikle blended viskiler teneke kapaktır, mantar değil.
Hı hı. Evet. Peki genelde hep böyle özel gecelerin sonunda mutlaka o içilen, masada içilen içkinin bir cilası vardır. Cilası deriz. Farklı bir şeyle gece tamamlanır. Viskiyle başlayan geceyi neyle tamamlayabiliriz?
Yani birayla tamamlamak lazım. Çünkü bütün viskilerin anası biradır. Yani her türlü tahıldan zaten önce bira çıkar. Yani bira derken içilecek bira değil. Bira mayası çıkar.
Hı hı.
Malt diye zaten dikkat ederseniz biraların üstünde de malt yazar.
Hı hı.
O damıtıldık sonra büyük bir süreden sonra içinden viski çıkar. Yani sütten hellim, yoğurt, nohut çıktığı gibi bir şey değil.
Evet. Peki genelde viskiyi hep erkeklerin tükettiği özellikle görülüyor ve öyle biliniyor. Viski bir erkek içeceği midir yoksa kadınlar da tüketebilir mi? Ya da kadınların tüketmeme nedeni işte çok hızlı sarhoş olmasından korkması mı? <chuckles> Hı hı.
Ona şöyle bir cevap vereyim. O zaman şarap bayan içkisidir derler da bira erkek içkisi.
Hı hı.
E peki biranın alkolü 4,5-5, şarap 12-13'tür. Nasıl oldu bu iş?
Evet.
Kesinlikle ben bayanlara da viskiyi tavsiye ederim. Daha iyidir. Hem bayanlar kilolarına özen gösterir için viski içerse kilo da almaz.
Evet. Yani içkiler arasında aslında belki de en...
En az kilo aldıran içkilerin başında viski gelir.
Evet. Peki özellikle viski tüketilirken hazırlanan mezelerle ilgili geçtiğimiz programlarda konuşmuştuk biz. Ama işte aç karnına ya da tok karnına olmakla ilgili, yani yemek tüketilmeli mi öncesinde? Hani bazen hep derler ya, viski içtim işte çok başım tuttu, beni çarptı, sarhoş etti. Bunun nedeni aç karnına tüketmek olabilir mi?
Şimdi elbette ki bütün içkileri mutlak tok karnına içmek lazım. Başka türlü alkol daha hızlı kana göre ve sizi tutar yani.
Hı hı.
Ama yani viski içtim de tuttu beni. Her alkol tutar seni. O biraz hem bünye meselesi hem insanın günlük ruh hali de çok önemlidir.
Hı hı.
Yani kavgalı olabilir, borçlu olabilir, üzüntülü olabilir, başka türlü tutulur. Çok keyifli oturur, başka türlü tutar. Yani bu içkiden değil. Ha, viskinin alkolü yüksektir, bir şarap gibi düşünmüyor. Ama baktığınızda şarap insanları daha erken sarhoş eder. Alkolün hiç olmasına, bu alkolün yüksek alçak meselesi değildir.
Hı hı.
İçkinin türü de önemlidir burada.
Hı hı.
Yani şarap daha şekerli bir ham maddesi var üzümden geldiği için daha erken sarhoş eder.
Hı hı.
Mesela baktığınızda veya bira, ben iki bira içip de çok sarhoş olan adam da öyle. Yani bu alkolün yükseklik alçaklık olayı değildir. O yönden ben o fikre pek katılmıyorum.
Evet. Peki siz de çok önemli bir gruba şu anda yöneticilik yapıyorsunuz Kıbrıs'ta. Özellikle o grupta üyeler tarafından size sıkça sorulan sorular nelerdir?
En iyi viski hangisidir? Mesela.
Hangisidir? <laughs> Değişir.
Yine tekrar en iyi viski diye bir şey yoktur.
<laughs>
En iyi viski damağına uyan viskidir. Yani benim sevdiğimi siz sevin. Yani en iyi yemek hangisidir? Bu eşdeğer bir sorudur. En iyi yemek senin sevdiğindir. Benim sevmediğim veya sevdiğim olay değil. En iyi viski de damağınıza uyan viskidir. Çok insan var çok yüksek viski içer ama o biri ucuz içen daha fazla.
Hı hı.
Adama gerçekten kör tadımda da döktük biz pahalı viskiyi. Beğenmedi. Yani bu damak meselesidir bu. En iyi damak hangisi? Hangi viski damağına uyarsa en iyi viski odur.
Peki Turgay Bey, viski tüketimi kaç kadeh olmalı?
Şimdi bu bünye meselesi yine cevaplayacak olursam yani kişiye göre değişir. Adam var bir şişe viski içer, çakı gibi kalkar. Adam var iki şişe, iki duble viski içer, yıkılır. Yani bu bünye meselesidir. Ve ruh hali de çok önemlidir. Yediğin yemek de önemlidir. Yorgunluğun, uykusuzluğun da hepsi bir yansıması olur viski içiminde. Alkol içiminde, sadece viskiye şart ama her türlü alkol içinde geçerlidir bu.
Peki çok merak ediyorum. Turgay Konti bir masada kaç kadeh içer? <laughs> En çok sorulan sorulardan biri bu.
Günümüze göre değişir. Normalde ben oturduğumda 3-4 duble içerim. Ama gençliğime bakarsanız bir şişede içtiğim geceler çok. Ama şu an içer miyim? 3-4 dubleye sınırlarım. Bazı gece 2 içerim ama ben her akşam içen bir içici de değilim yani.
Evet, bu da çok önemli. Evet, gerçekten vermiş olduğunuz bilgilerin hepsi çok değerli, çok önemliydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Müsaadeniz varsa bir fırt çekeyim. Programı ona göre kapayın.
Vallahi müsaade sizin. <laughs>
Çünkü bu akşam Skoç Blue içerim. Tadına da doyamadım.
Sağlığınıza arkadaşlar. Herkese İskoç Blue içmeyi tavsiye ederim. Tadımını sorarsanız bal, baharat, kuru meyve ve taze meyve aromalarıyla içebileceğiniz çok rahat içimli bir viski. Beğendiniz mi derseniz çok beğendim.